Merhaba, ben klinik psikolog Yusuf Babacan. Bugün 26 Haziran Dünya Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü. Ve bu anlamlı günde çok değerli bir isimle birlikteyiz. Hem dünyada hem ülkemizde bağımlılık alanında önemli çalışmaları olan bir yazar, akademisyen, bilim insanı Profesör Doktor Kültegin Ögel ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Yusuf.
Hocam isterseniz direkt biraz şurayla başlayabiliriz. Şimdi bugün Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü. Biraz bugünün anlamından, öneminden, böyle bir günün olma motivasyonundan belki başlayabiliriz.
Bugün aslında birçok oluş nedeni var ama en önemli nedeni şu, uyuşturucuyu konuşulabilir kılmak. Çünkü genelde uyuşturucu konusu pek konuşulmayan, aman bunu bahsetmeyelim, kimse duymasın dediğimiz bir konu. Toplumlar da buna daha meyilli, devletler de buna daha meyilli, kurumlar da buna daha meyilli. Halbuki uyuşturucu konusunda ne kadar çok konuşulursa çözüm o kadar çabuk bulunabiliyor. Tedavi imkanı o kadar çabuk sağlanıyor. Ve hatta önleme için de bu çok önemli bir konu oluyor. Sonra önleme çalışmalarında hatta uyuşturucunun konuşulabilmesi önlemeyi arttıran faktörlerden bir tanesi olarak görülüyor. O yüzden bugün de özellikle bu konu konuşulsun, dünya gündemine tekrar girsin, başka gündemlerin arasından sıyrılabilsin diye konmuş bir gün. Bu nedenle de bugün de özellikle bazı aktiviteler yapmak, bunu gündeme sokmak, bunun üstüne konuşmak çok yararlı bir şey. Çünkü ne kadar uyuşturucu gündemimizde olursa onunla başa çıkmak da çok daha kolay oluyor.
Yani aslında biraz daha hasır altına atmak çok işimize yarayan bir faktör olmuyor aslında. Biraz daha yüksek sesle konuşmak, dillendirmek, bunun bir sorun olduğunu dair bir konuşmak, bir bilinç yaratmak aslında daha çok işimize yarayan bir faktör oluyor galiba.
Evet, kesinlikle. Aslında gençler bunu konuşuyorlar bir şekilde.
Hı.
Konuşmayan bizleriz, kurumlar, işte akademisyenler. Halbuki bugünlerde konuştuğumuzda onlar da doğru bilgiyi, gerçek bilgiyi bizlerden alma şansına ulaşacaklar.
Aslında en çok konuşması gereken bizler biraz daha sessiz kalmayı tercih edebiliyoruz.
Evet.
Peki hocam, mücadele günü. Tam olarak neyle mücadele ediyoruz? Burayı biraz kısaca açıklayabilir misiniz bize?
Aslında temelde mücadele ikiye ayırabiliriz. Birincisi arzın azaltılması, ikincisi talebin azaltılması. Arzın azaltılması daha çok polisin, jandarmanın işi. Yani uyuşturucunun bulunabilirliğini azaltmakla ilişkili. Talebin azaltılması ise daha çok sağlık çalışanlarının veya eğitimcilerin önemli bir konusu haline geliyor. O yüzden biz burada bu mücadeleyi iki başlık altında görüyoruz. Bizim tarafımızda ilgilendiğimiz kısım ise sadece bir önleme değil tabii. Artı tedavi de çok önemli. Çünkü ne kadar çok kişi tedavi edersek bunların da çevrelerine bunu bulaştırma ihtimali çok daha fazla düşecektir.
Bir önemli nokta ise risk altındakilerin kullanmasını engellemek. Bu da çok önemli bir mücadele ve bu grup büyük bir grup. Çünkü risk altındakilerin bağımlı olma ihtimali çok fazla. O yüzden onlarla çalışmak onların bağımlı olmasını engelleyecektir. O yüzden mücadeleyi de bu şekilde görmek daha doğru olur.
Sanki böyle bağımlılık tedavisi denince akla hep bağımlılık oluştuktan sonra devreye girildiğine dair bir inanç da var ama çok değerli şeyler söylüyorsunuz. Aslında hani bağımlılık oluşmadan da bağımlılıkla mücadele etmek gerektiğini bahsediyorsunuz ki bu çok değerli gerçekten de.
Aslında üç aşaması var. Birincisi hiç bu uyuşturucularla karşılaşmamış kişileri bilgilendirmek ve önlemek. İkinci aşama risk altındaki kişilere müdahale uygulamak, onlarla çalışmak ve bağımlı olmalarını engellemek. Üçüncü aşama ise artık bağımlı olmuş kişileri tedavisini sağlamak.
Ve biraz sanki şey de var hocam, böyle işte konuşursak, şey yaparsak özenirler, merak ederler gibi. Bu da galiba biraz daha da bunu konuşmamaya neden oluyor. Ancak siz de dediniz yani bu zaten bilinen, konuşulan bir şey. O yüzden aslında daha böyle bu konuda uzman kişilerin devreye girip bu konuyu ele alması, doğruları anlatması bu aslında çok değerli bir önleme çalışması olacak.
Yani artık o eski şey işte aman konuşmayalım da özendirmeyelim. Yani artık sosyal medyada her yerde var bu. O yüzden işte okullarda da konuşmamız gereken bir şey bu. Öğretmenlerin de konuşması gereken bir şey bu. Sağlık çalışanlarının da konuşması gereken bir şey bu. Çünkü niye? Sosyal medya zaten bunu hep konuşuyor.
Peki hocam, biraz bizim ülkemizi değerlendirdiğimizde bu mücadelede ülkemizin durumu nedir? Nasıl görüyorsunuz siz?
Açıkçası niyet iyi, eylem az. Ben bu şekilde özetlemek istiyorum. Hakikaten insanlar çok motive, böyle bir şey yapalım, bunlarla mücadele edelim, tedavisi uğraşalım niyetleri var. Ama bunun da bazı kuralları var. Nasıl mücadele etmenin kuralları var. Ama kuralları ortaya koyduğumuzda herkes bir kaçıyor. Yani bizde daha çok benim bankamatik diye önerdiğim yöntem kullanılıyor.
Nedir hocam?
Bankamatik nedir? Kartı koyarsın, parayı alırsın. Bağımlılık tedavisi ya da bağımlı önlemek böyle bir şey değil. Yılları alıyor. Yıllarca sürüyor. Tedavi aylarca sürüyor. Ama bizden beklenen ne oluyor? Çocuğumu yatırdım, çıkarım ve bağımlılıktan kurtulsun. Yok böyle bir şey. Veya kurumlar da aynı hataları yapıyor.
Peki biraz ülkemizin durumunu konuştuk. Ben biraz da size şunu sormak istiyorum. Böyle elinizde bir sihirli değnek olsa ve ülkemizde bağımlılık tedavisine dair değiştirmek istediğiniz ilk 3 şeyi sorsam ne cevap verirsiniz?
Birincisi bağımlılık tedavi merkezlerinin sayısını artırmak. Hala çok yetersiziz. Sadece tedavi için demiyorum, danışmanlık için de diyorum. Var bugün birçok kurumumuzda oluşmaya başladı ama hala yetersiziz. İkincisi gerçekten bu alanda çalışacak insan kapasitesini artırmamız gerekiyor. Biz binalar yapıyoruz, merkezler yapıyoruz ama içine koyduğumuz insanlar genelde çok da eğitimli olmuyorlar. Çok da uzun süre kalmıyorlar. Onların orada kalmasını sağlamayı çok isterdim açıkçası. Bunun için de sürekli uzun eğitimler almalarını dolayısıyla isterdim. Üçüncüsü de bağımlıların rehabilitasyonu ve reentegrasyonu sağlayacak merkezlerin olmasını isterdim.
Bir ayda bitmiyor bağımlılık tedavisi. En az 12 ay sürecek. O yüzden bir 3 ay, 6 ay rehabilitasyon olması, ayaktan insanın gelip gidebileceği yer olması, arkasından da topluma karışabilecekleri, gerekirse evlerin, iş yerlerinin olması çok önemli olduğunu düşünüyorum. Maalesef bu üçlüyü sağlayamıyoruz. O yüzden de sihirli değnek olursa yaparız.
Çok da güzel olurdu hocam ve bir yerde hani gerçekten hem bağımlılığın hem de bağımlılıkla ilişkili sorunların her geçen gün çok arttığını da gözlemliyoruz. O yüzden gerçekten tedavi merkezlerinin, tedavi ekibinin hem kalite hem sayı bakımından artması gerçekten çok da değerli de olacaktır hocam. Peki hocam, şimdi biraz böyle bağımlılık tedavisini konuştuğumuzda sanki hep böyle biraz bir bağımlı, bir doktor, bir de terapist. 3 kişilik bir ekipten oluşuyormuş bu tedavi süreci gibi bir durum oluyor gibi. Peki gerçekten hocam bağımlılık tedavisi 3 kişiden oluşan bir ekip midir? Yani akademinin, siyasetin, ekonominin, toplumun görevleri var mıdır? Veya eğer görevleri varsa ülkemize baktığımızda bu görevler şu an aktif bir şekilde yerine getiriliyor mu aslında?
Aslında makro bakmaktan ziyade daha mikro ekleyeceklerimiz var. Evet, bir psikiyatrist gerekiyor burada. 2, muhakkak bir psikolog gerekiyor. 3, sosyal hizmet uzmanlarının olması gerekiyor. 4, ergoterapistlerin olması gerekiyor. 5, tabii ki hemşirelerin görev alması gerekiyor. 6, iyileşme danışmanları, yani eski bağımlıların da bu alanda çalışıp görev alması gerekiyor. Bağımlılık o yüzden çalışırken tek bir alanda olacak bir iş değil, multidisipliner bir alan. O yüzden tek başına benim bir bağımlıyı görmemin çok anlamı olmayacak. Muhakkak bir terapist devreye girmeli, sosyal uzmanı devreye girmeli, ergoterapist, iyileşme danışmanı girmeli.
Grup terapileri belki.
Yıllardır da grup terapilerinin yapılması gerekiyor. Yıllardır hep bunları çok açıkçası savunuyorum.
Evet.
Ama birazcık da tabii orada gene hastaların ve yakınlarının da beklentisi sadece psikiyatristlerin bu işi yapmasını bekliyorlar. Halbuki böyle bir şey değil. Tüm dünyada şöyle, psikiyatrist bir kere görüyor, arkasından 2 ay sonra görüyor. Arada muhakkak bir ekibin görmeye devam etmesi gerekiyor. Öncelikle bunun değişmesi lazım. Tabii makro düzeyde zaten çok şey değişmesi lazım ama herhalde belki de bizim konuşmamızın asıl sebebi biraz daha mikro düzey.
Hocam aileler dediniz, bazen ailelerde aslında çok fazla eş bağımlılık görebiliyoruz. Ya da işte bir kişi çok fazla inkar yaparken öbür kişi kendini çok kurban rolü de yapabiliyor. Ve aileler de bazen sürece karşı tutumları da belki çoğu zaman iyi niyetli olsa, yani mesela ben çoğunlukla kumar çalışıyorum ve şeyi çok sık görüyorum. Ya borçları yüzünden oynuyormuş, ödeyeyim de bir daha oynamasın ya da işte o dediğiniz ya borçlu olduğunu, kumara düştüğünü kimse duymasın diye hemen bir borcu kapatma eğilimi de olabiliyor. Ve aslında bu iyi niyetli davranış uzun vadede çok tedaviye bir yararı da olmuyor, zararı da daha çok fazla oluyor. O yüzden burada aslında ailelerin de galiba en az bağımlı kadar bu sürece dahil olmaları ve bu süreç hakkında doğru kaynaklardan doğru bilgileri edinmeleri de oldukça değerli olur diye düşünüyorum.
Evet, aile danışmanlığı o yüzden çok önemli olduğunu her zaman söylüyorum. İki grup ailede problem oluyor zaten. Ya çok uzak, hiç ilgisiz aile grubu. Bir de aşırı ilgili aile grubu. Dediğim gibi bu aileler aslında iyi niyetle yapıyorlar ama çok koruyucu davrandıkları için kişinin kendi sorumluluğunu alma fırsatı olmuyor. Mesela bakıyorum o genç bana bir kere yazarken annesi 6 kere yazıyor. Her şeyle o ilgileniyor. O zaman da şunu soruyorum. O niye değişsin ki? Siz her şeyi veriyorsunuz zaten. Niye değişsin? Bir birey olma ihtimalini azaltıyoruz. Ve bir kişi birey olmadığı sürece de kendi yaşamının sorumluluğunu zaten almayacaktır. Diyorlar ki ama biz öyle yapmazsak onun hayatı zora girecek. Yok, girmiyor. Ben 30 yıldır bağımlılık alanında çalışıyorum. Bir birey kendi sorumluluğunu üstlenmeye başladığı zaman zaten iyileşmeye de başlıyor. Çünkü biraz da bağımlılık sorumluluk almama durumudur.
O yüzden o zaman bir değişimden bahsedeceksek burada ailenin de değişmesi ve doğru bir şekilde değişmesi oldukça değerli.
Çok önemli ama aileler niye değişmiyor? Kaygı duyuyorlar. İşte o kaygıyla başa çıkmayı da öğrenmeleri gerekiyor. O yüzden de bence muhakkak ailelerin de bir destek alması, sadece kendileri için bir destek almaları bile çok yararlı oluyor.
Kesinlikle hocam. Peki hocam bir yandan işte terapiler gelişiyor, terapi yaklaşımları ortaya çıkıyor, ilaçlar bulunuyor ama bir yandan bağımlılık da aslında gelişen, kendini geliştiren, kendini yenileyen bir hastalık gibi. En basit örnekleri mesela sigaradan elektronik sigaraya, iddia bayinden canlı bahise gibi bağımlılık da kendini geliştiren, yenileyen bir süreç. Bu sürece nasıl etki ediyor hocam ve burayı nasıl değerlendirirsiniz biraz daha açacak olursanız?
Şimdi tabii tüm bunların aslında temeli beyindeki haz, ödül yolağıyla çok ilişkili bir şey. Yemek de aynı şekilde ödül veriyor, kimi zaman alkol de veriyor, kimi zaman kumar da veriyor. Dolayısıyla toplumsal değişimleri sadece bunu suçlamamak değil, insani değişimleri de takip etmemiz gerekiyor. Örneğin bir kişi eğer stres başa çıkmayı bilmiyorsa ödül olarak kendisine böyle bir şey bulmaya başlıyor. Bir bağımlılık nesnesini bulmaya başlıyor. O zaman bizim burada döndüreceğimiz belki toplumsal şeylerden ziyade aynı zamanda kişinin kendisiyle ilgili bazı şeyleri değiştirmemiz lazım. Yani örneğin stresle başa çıkmayı öğretmemiz lazım. Ama az evvel konuştuğumuz konuya gelirsek, eğer anne baba o stresi her zaman gideriyorsa zaten stresle başa çıkmayı öğrenmemiş bir nesil yaratmış olacağız. Ki şu andaki nesilde birazcık öyle görüyoruz. Yoksa tekel bayi çok fazla olmuş, iddia bayi çok fazla olmuş. Bunların etkisi var tabii ama bu kadar da yüksek olmayacak. O nedenle birazcık daha kendi başına birey olabilen bir nesil yetiştirmemiz gerekiyor. Ama maalesef şu ara gördüğümüz genç nesilde birazcık bence anne babaların kabahati, tam tersi bir duruma karşı karşıyayız sanki.
Çok fazla koruyucu olmak, çok fazla bir şeyi çok fazla yapmak aslında uzun vadede çok olumlu geri dönüşlerde de Olumlu geri dönüşlere de sebebiyet vermiyor. Hocam, Bağımlılık ve Tedavisi Temel İlkeler kitabınız var. Bu bence bağımlılık tedavisi için çok böyle temel başucu bir kitap. Fakat bu kitapta bana böyle en iyi gelen yer her zaman kitabın arka kapağındaki çok kısa bir alıntı var. Şimdi izninizle biraz izleyenlerimiz için de bu alıntıyı okumak istiyorum. Daha sonrasında sizden biraz bu alıntıyı açmanızı rica edeceğim. Kültegin Hoca şöyle söylüyor. Bağımlılık tedavisi bir yolculuktur. Çukurları, düz yolları, kışı, baharı, yokuşu, virajı olan bir yola benzer. Önemli olan hedefe doğru yılmadan, tükenmeden, hatalar ve kazalardan öğrenerek hep özgürlüğe doğru yürüyerek gitmektir. Hocam bu alıntı bana çok iyi geliyor. Ve özellikle bazen süreci iyi giderken nüks yaşayan danışanlarla, onların aileleriyle bu alıntıyı paylaştığımda onlar bir tekrardan aynı motivasyonla işe sarılabiliyorlar. Sizden biraz bu alıntıda şuraları çok kısa açmanızı rica edeceğim. Buranın düz yolları, kışı, baharı, yokuşu, virajı nelerdir hocam bağımlılık tedavisinin?
Aslında gerçekten bir yol hikayesidir. Zaten bununla ilişkili kitaplar da vardır. Ama bana göre mesela ilk viraj bir temizlenmektir. Yani o arınma dediğimiz dönem ilk bir aydır. İkinci viraj beynin düzelmeye başladığı. Yani üçüncü ay civarıdır. 6 ile 9 arasında yeni alışkanlıklar edinme, hayatta yeni bir şartlanmaların oluştuğu dönem, sosyalleşmeye başladığı. 9-12 arasında bunların yerine oturduğu dönemdir. 12'den sonraki, 12. aydan sonra ise geriye dönmemek için verilen çabadır. Yani bu 12 ayda elde edilen kazanımları sürdürmekle ilişkili. Ama tabii bu kadar kolay bir şey değil.
Kesinlikle.
Tam her şey iyi giderken bir anda kötü bir haber alırsınız, işten çıkarılırsınız, çocuğunuza bir şey olur, sevgilinizden ayrılırsınız. İşte bu bizim için bir çukur. Onu nasıl geçeceğiz, o çok önemli. Özellikle ilk dönemlerde bunlara daha çok dikkat ederiz. Ama ilerleyen dönemlerde o çukur bazen bir düşersiniz ve arabanın lastiğini orada bırakırsınız. O yüzden o çukurlar bizim için çok önemli. Bir döneme gireriz, bir ay, iki ay, hiçbir şeyden keyif almayabilir insan. Her şeyden mutsuz olabilir. Bunun çok da bilimsel açıklaması var. Dopamin değişikliğiyle aslında oluşuyor. O bir iki ay atlattık mı kişi tekrar bir bahar dönemine girer. Ama bahar oldu, her şey çözüldü diye bakmamak lazım. Değil mi? Burada şöyle bir şey de var. Aslında insan yaşamı hep mevsimlerle gidiyor. Baharımız da var, kışımız da var, yazımız da oluyor. Ama biz bunları bilirsek bizi o kadar rahatsız etmiyor. Artık yaz geldi, hava sıcak olacak diyoruz. Ha, sonbahar geldi diyoruz. Ama bireysel yaşamımızda işte o özellikle iyileşme döneminde karşılaştığımızda bu tür durumlarla bazen zorluk yaşayabiliyor insanlar. O da nedir en çok? Bu bitmeyecek. Bu kış geçmeyecek. Yok, kış geçer. Bir ay sürer, iki ay sürer. Bir süre sonra geçecek zaten. O nedenle o süreyi beklemeleri çok önemli. Senin az evvel söylediğin gibi ailelerin de bunu bilmesi çok önemli. Aa, havalar bozdu, bitti artık. Yok ya, havalar bir bozacak, sonra tekrar güneş açacak.
Ve bu dediğinizden biraz şeyi de anlıyorum hocam, aslında ilmek ilmek işlenen bir yol ve bu yolda bir kesinlikle acele edilmemesi gerekiyor. Her dönemin, ilk 3 ayın, ilk 6 ayın gündemleri farklı oluyor. Ve bu yolda hiçbir zaman da aslında umutsuzluğa düşmemek, umutsuzluğa kapılmamak gerekiyor galiba.
Evet, umutsuzluk herkes için kötü. Aile için kötü, terapist için kötü, psikiyatrist için kötü ve en kötüsü tabii bağımlılık yaşayan kişi için kötü. Burada umudumuz çok önemli bir şey. Ve temel kural şudur her zaman, önce umut olacak.
Yani umut olacak.
İyileşme umudumuz olacak. Ha, iyileşme umuduna giderken bazı çöküşler olacak ama tekrar kalkacağız, tekrar devam edeceğiz. Her çöküş aslında çok şey öğretir.
Kesinlikle.
Yeni bir ders çıkarır. Ve biz niye çöktük, bunun cevabını bulabilirsek o umuda doğru yürümemiz çok daha kolay olur.
Böyle geçmişe bakıp ahlar vahlar etmek yerine oradan tecrübeleri cebimize koyarak yola devam etmek belki bir sonraki nüksün önüne geçebilen çok değerli bir faktör olacak.
Evet, mesela ben hep şunu derim, suçluluk bir işe yaramaz, pişmanlık bir işe yaramaz. Çünkü niye? Suçluluk ve pişmanlık duyarsınız, o zaman bu nedir beyniniz için? Bir cezadır. O zaman beyin ödül arayacak. Ödül ne? İşte bağımlılık oldu, neyse kumardı, alkoldü, uyuşturucuydu. Tekrar kayacak. Onun yerine, evet ben bir hata yaptım. Birçok şeyi bozdum. Tamam. Ama şimdi değiştim. Artık bu hataya nasıl düşmem? Gelecekte bu hataya düşmeden nereye kadar nasıl giderim? Bunun hesabını yapmak çok daha iyi geliyor insanlara. Bazen aileler pişmanlık duysun ama suçluluk duysun çok uğraşıyorlar. Ben hiç hoşlandığım bir şeydi. Çünkü onun bize dönüşü çok daha kötü oluyor.
Kesinlikle hocam. Peki hocam son olarak biraz daha bugünün aslında bir farkındalık oluşturmak olduğu üzerine de konuşmuştuk. Siz uzunca zamandır bağımlılık alanında çalışan bir bilim insanısınız. Böyle izleyenlere önerebileceğiniz bağımlılık hakkında, biraz daha bağımlılığa, bir bağımlılığın hayatı, yaşamı, onun mücadelesine biraz daha yakından bakabilmek adına önerebileceğiniz bir film ya da filmler olur mu?
Film çok önermiyorum ben. Neden? Her kişiye göre çok değişiyor. Çok da zevke göre. Ama ben şunu söylüyorum. Gidin seyredin. 1, 2, 3 seyredin. Ama 10 tane de seyretmenize gerek yok. Bu sefer o karanlığa düşmeye başlıyor insanlar. İnternette dolaşın ya. Surf yapın. Bir sürü şey malzeme çıkacak karşınıza. Onları okuyun. Gerekirse yapay zeka programlarına gidin bir bakın. Yani önemli olan dolaşmak, bakmak, yürümek. Bir hedefli yola çıkıp da bir AVM'ye gittiğiniz zaman keyif almayabilirsiniz. Ama ben yola bir çıkayım, şu andaki dükkana bakayım, sonra ilerideki dükkana bakayım, oradan bir AVM'nin içinden geçeyim, sonra bir parkta oturayım derseniz bu konuda gerçekten çok daha fazla öğreneceksiniz diyorum.
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz. Bugün biraz daha böyle bağımlılık alanı farkındalık oluşturmak, biraz daha ülkemizin şartlarını, ülkemizin içerisinde bulunduğu durumu biraz daha sizinle değerlendirdik. Katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yusuf, sağ olun.
Herkese iyi günler dileriz o zaman.